Merhaba çocuklar. Bugün bilim, teknoloji ve toplum konusundan devam edeceğim. Bir önceki dersimizde Avrupa'da Rönesans ve Reform hareketlerinin öncesinde ve sonrasında özgür düşünce ve bilimsel gelişmeler açısından büyük farklar olduğunu söylemiştik. Skolastik düşünceye göre dünya evrenin merkezindeydi. Kilise evrenle ilgili bütün bilgilere sahip olduğunu söylüyorlardı. Yani kilisenin her şeyi bildiğini, yeni şeyler bulmanın imkansız olduğunu söylüyorlardı. Ve kilisenin dediği her şeye doğru gözüyle bakıyorlardı. Deney gözleme ihtiyaç duymuyorlardı bu yüzden. Skolastik düşünce özgür düşünceyi ne yapıyor? Yasaklayarak bilimsel gelişmelerin önünü kapatıyor böylelikle. Ancak pozitif düşünceye göre neydi? Dünya evrenin bir parçasıydı. Evreni tanımak için araştırmak gerektiğini söylüyorlardı. Gelişime ayak uydurabilmek için bilimsel araştırmalara ihtiyaç olduğunu söylüyorlardı. Bilgilerin doğruluğu ancak deney ve gözlem ile ispat edilebileceğini söylüyorlardı. Pozitif düşünce insanların serbestçe düşünmesine ve bilimsel çalışmalar yapmasına imkan tanımıştı. Evet, devam edelim şimdi. Avrupa'da aydınlanma çağının önemli düşünürlerinden biri olan Montesquieu'ya göre düşünce özgürlüğü en önemli özgürlüktür. Yani insanı araştırmaya, düşünmeye yönlendiren özellikler ancak özgür bir ortamda işlerlik kazanır ve gelişir. Özgür olmayan bir ortamda İnsanlar ne yapar? Kuşku ve korku içerisinde olur. Montesquieu'nun bu görüşleri günümüzde de geçerlidir diyebiliriz. Düşüncenin özgürce ifade edilebildiği ortamlarda demokratik kurumlar varlıklarını sürdürmekte ve gelişme olanağı bulabilmekteydi. 1789 yılında Fransız düşünürlerin de etkisiyle meydana gelen ne diyeceğiz? Fransız İhtilali ile Fransa'nın neyi değişti çocuklar? Yönetim biçimi değişti. Tüm dünyaya ne yayıldı? Hürriyet, eşitlik, adalet, demokrasi, milliyetçilik gibi kavramlar yayılmıştı. Bu kavramlar ne yapar? Özgür düşüncenin gelişmesine katkı sağlar. İlan edilen İlan edilen Fransız Yurttaş ve İnsan Hakları Bildirgesi'nde düşüncelerin ve inançların özgürce ifade edilmesi insanın en değerli haklarındandır. Bu nedenle her yurttaş serbestçe konuşabilir, yazabilir ve yazdıklarını yayınlayabilir demektedir. İkinci Dünya Savaşı sonrası 1948'de ilan edilen İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 19. maddesinde ise düşünce özgürlüğü herkesin görüş ve anlatım özgürlüğü hakkı olduğu söylenmiştir. Bu hak hangi ülkede olursa olsun bilgi ve düşünceleri arama, alma ve yayma özgürlüğünü içerir. Cumhuriyet'in ilanından sonra ise Mustafa Kemal çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmayı hedef olarak belirlemiştir. Bunun için dünyadaki gelişmelerin yakından takip edilmesini tavsiye etmiştir. Düşünce özgürlüğü Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın maddeleri ile güvence altına alınmıştır. Şimdi bu maddelere birlikte bakalım. İlgili maddeler. Madde 25. Herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Her ne sebeple veya amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz, düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz ve suçlanamaz. Madde 26'ya bakalım. İfade hürriyeti. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hürriyetine sahiptir. Bu hürriyet resmi makamların müdahalesi olmaksızın haber veya fikir alma ya da verme serbestliğini de kapsar. Bu fıkra hükmü radyo, televizyon, sinema veya benzeri yollarla yapılan yayımların izin sistemine bağlanmasına engel değildir. Madde 27'ye bakacak olursak bilim ve sanat hürriyeti. Herkes bilim ve sanatı serbestçe öğrenme ve öğretme, açıklama, yayma ve bu alanlarda her türlü araştırma hakkına sahiptir denmektedir. Ve arkadaşlar 4. ünitemizi de burada bitirmiş bulunmaktayız. Tekrar bir sonraki dersimde üretim, dağıtım, tüketimi tekrar edeceğim. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 5. ünite olan üretim, dağıtım, tüketim konusunu bir tekrar edelim. İlk çağlardan itibaren insanlar toprağa büyük önem vermişlerdir. Yani ekonomik faaliyetlerimizin birçoğunda biz ne yapıyoruz? Topraktan yararlanıyoruz. Tarım, hayvancılık, ormancılık, endüstri gibi sektörler toprakla ilişkilidir. İnşaat sektöründe kullanılan tuğla, kiremit, porselen, fayans ve cam üretiminde toprak ham madde olarak kullanılır.
Toprağın verimliliği ve yapısı bu sektörlerin gelişimini etkiler. Toprağın ekonomik önemi gün geçtikçe artmaktadır. Toprak tarım ve sanayinin vazgeçilmez unsurudur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, arkeolojik kazılar ilk insanların toprağı bitki yetiştirmek amacıyla 8000 yıl önce kullanmaya başladığını göstermektedir. İlk insanlar tarım ve hayvancılığın başlamasıyla ne yapmışlardır? Yerleşik hayata geçmişlerdir. İlk yerleşik hayata geçen uygarlık hangisiydi arkadaşlar? Uygurlardı. İlk ve Orta Çağlarda toprak sistemine bakacak olursak. Şimdi Hititlerde toprağın asıl sahibi kraldı. Kral bu toprağın bir kısmını bir takım kişilere verebilirdi. Bu kişiler elde ettikleri karla at arabalarının masraflarını karşılardı ve asker beslerlerdi. Bu sistem ikta ve tımar sisteminin temelini oluşturmaktadır diyebiliriz. Selçuklu'da ikta, Osmanlı'da tımar sistemi deniliyor. Friglerin en önemli geçim kaynağı neydi? Tarım ve hayvancılıktı. Bu sebeple ne yapmışlardı? Tarımı koruyacak kurallar koymuşlardır. Hatta saban kırmanın, öküz öldürmenin cezası ölümdü Friglere göre. Feodalite neye denir? Bir de ona bakalım. Orta Çağ Avrupa'sında toprağın sahibi senyör yani derebey. Feodal toplum düzeninde toprakla alınıp satılan köylüye serf denilirdi. Senyör hem toprağın hem de serfin sahibiydi. Her türlü vergi yetkisi senyöre aitti. Yani derebeye ait oluyor. Evet, ikta ve tımara bakalım bir de. İslam devletlerinde mülkiyeti devlete ait olup kullanım hakkı Müslüman halka bırakılan topraklara miri arazi ya da miri toprak denmekteydi. Devlet arazilerinin bir kısmı tımar adı altında devlet görevlerine hizmet ve maaş karşılığı verilirdi. Bu tımarın faydaları zaten sorularda karşınıza mutlaka gelecektir. Ne olur, ne gibi faydaları olur bir de ona bakalım. Tarımsal üretimde artış ve süreklilik sağlandı tımarla birlikte. Devlet hazinesinden para çıkmadan güçlü bir ordu oluşturuldu. Tımarlı sipahiler bunlar. Merkezden uzak toprakların güvenliği sağlandı. Vergilerin toplanması kolaylaştı diyebiliriz. Evet, Osmanlı Devleti'nde topraklara baktığımızda miri toprak, mülk toprak ve vakıf toprak olarak ayrılmaktadır. Miri topraklar devlete ait topraklardır. Mülk topraklar şahsa yani kişiye ait topraklardır. Vakıf topraklarda arkadaşlar geliri hayır işlerine bırakılan topraklardır. Sosyal devlet anlayışının olduğunun göstergesidir diyebiliriz. Evet.
Bir de tarımı destekleyen kuruluşlar vardı. Bunun açılımını daha önce söylemiştim. O yüzden şimdi söylemeyeceğim. GAP, Güneydoğu Anadolu Projesi'ydi. TİGEM, Gıda ve Tarım Hayvancılık Bakanlığı, DSİ, TİMO ve Ziraat Bankası'ydı arkadaşlar. Ziraat Bankası çiftçiye yardım için kurulmuş bir bankaydı. Kredi veriyordu çiftçiye hatta. Üretim teknolojisi hayatımızı etkiliyor demişiz. İnsanlık tarihinin dönüm noktalarından biri olan sanayi inkılabıdır arkadaşlar. İngiltere'de ortaya çıkmıştı. Kol kas gücünden makineli tarıma geçiyoruz biz sanayi inkılabı ile birlikte. Ne olacak bu sefer? Seri üretime geçeceğiz. Artık insanlar köylerden kentlere, fabrikalarda çalışmaya gideceklerdi. Sanayi öncesinde neler varmış? İnsan gücüne dayalı üretim varken sanayi inkılabı sonrası makineli tarıma geçildi. Sanayi öncesinde üretim ve tüketim kısıtlıyken, yani insanlar çok uzun süre işe ayırıyorlardı zamanlarını, ama sanayi sonrasında ne oluyor? Üretimde artış yaşanıyor. Yani makinelerle seri bir üretime geçiliyor. Sanayi öncesi geniş aileler yaygınken sanayi sonrası çekirdek aile yapısına geçilmiştir. Bir de vakıflara bakalım. Vakıf demek medeniyet demek. Bir malın veya gelirin bir hayır hizmetine terhis edilmesidir. Yani verilmesidir. Vakıflar sosyal devlet anlayışının olduğunu gösterir. Biraz önce söylemiştik zaten. Osmanlı Devleti'nde vakıflar vakfiye adı verilen bir sözleşme ile kurulurdu. Bilgi sorularında karşınıza gelebilir. Vakıflar toplumda yardımlaşma ve dayanışma duygularına katkı sağlamıştır. Evet, bir de son olarak sivil toplum kuruluşlarına bakalım. TEMA, Türk Kızılayı, Yeşilay, LÖSEV, Çekül, Mehmetçik Vakfı, bunlar sivil toplum kuruluşlarından birkaçıdır arkadaşlar. Bir de açıklayalım Türk Kızılay'ını. Savaş, deprem, sel, yangın gibi çeşitli afetlerde veya afet gibi hallerde zarar görenlere yiyecek, çadır, kan bankası ve benzeri yardımlar yapan kuruluştur. Mesela burada yazmadık ama AKUT da söyleyelim. Arama Kurtarma Derneği anlamına gelir. Başlangıçta temel hedefi dağ ve diğer doğa koşullarına doğru ve etkin arama ve kurtarma faaliyetleri düzenlemekti. Fakat daha sonra doğal afetlerde mahsur kalmış insanları arama ve kurtarma çalışmaları yapmıştır diyebiliriz. Bir de Mehmetçik Vakfı'nı açıklayalım. Ülkemizin ve milletimizin güvenliği için canlarını hiçe sayarak görev yapan erbaş ve erlerimizden şehit olan veya bir nedenle hayatını kaybedenlerin bakmakla yükümlü oldukları yakınları ile gazi ve engelli Mehmetçiklere sosyal ve ekonomik destek sağlamak amacıyla kurulmuştur. Mehmetçik Vakfı. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz de bu kadar.
Dördüncü üniteyi de bitirdik. Beşinci ünitemizi de tekrar ettik. Bir sonraki dersimizde 6. üniteden devam edeceğiz.